İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler diyoruz. Daha önceden gördüğümüz ikinci dereceden denklemlerdekinden farklı olarak aradaki eşittirin yerine eşitsizlik konulmasıdır. Yani küçüktür, büyüktür, küçük eşittir ve büyük eşittir şeklindeki sembollerle ayrılan ax kare artı bx artı c şeklindeki ifadelere ikinci dereceden eşitsizlikler denir. Verilen ikinci dereceden bir fonksiyonun işaret tablosu çizilirken delta büyük 0 ise denklemin x1 ve x2 kökleri bulunur. Daha sonra x1 ve x2 kökleri yazıldıktan sonra en sağdan başlarken burada bulunan a'nın işareti öncelikli kabul edilir. Yani a'nın işaretinin aynısıyla başlanır ve her kökte işaret değiştirilir. Delta sıfırdan küçük olduğu durumda gerçek kök olmadığı için a'nın işaretinin aynısıyla başlanır ve daima fonksiyonun işareti o şekilde kabul edilir. Yani a sıfırdan büyükse fonksiyon daima pozitif, a negatif ise fonksiyon daima negatiftir. Eğer delta eşittir 0 ise denklemin birbirine eşit olan iki kökü olduğundan çift katlı kök diyeceğiz buna. Yani ifadenin tam kare olması durumunda x1 eşittir x2 kökü yazıldıktan sonra a'nın işaretinin aynısıyla başlanır ve çift katlı kökte işaret değişmez. Burası bizim için önemli. Çift katlı köklerde işaret değiştirmeden devam edeceğiz. Bu şekilde fonksiyonun ikinci dereceden olması önemli değil. Fonksiyon çarpanlarına ayrıldıktan sonra bütün kökler işaret tablosunda yazılarak artı eksi şeklinde ilerleyerek hangi bölgelerde hangi işareti aldığı bulunmuş olur. Eşitsizlik sistemlerinde birden fazla eşitsizlikle karşılaştığımız zamanlarda 2 satır veya 3 satır eşitsizlik sayısına göre tablo çizilir ve satırlara baktığımızda bütün eşitsizlikler için aynı anda sağlanan bölge ortak bölge olarak taranır ve çözüm kümesi oluşturulur. Eğer ortak bölge yoksa çözüm kümesine boş küme deriz. Yani tablomuzu çizerken 2 satır yapacağız. Köklerimizi yerleştireceğiz bu şekilde ve örnek olarak burası artı eksi olduğu zaman eğer burada da büyük sıfır ve küçük sıfır durumları varsa bizim için önemli olan bölge burası olacak ve burada yazan iki sayı aralığında çözüm kümemizi elde etmiş olacağız. Eğer fonksiyon çarpanlarına ayrıldığında a büyük sıfır olmak üzere a üzeri fx şeklinde bir çarpan bulunursa, örnek olarak 2 üzeri x artı 1 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 1 büyük sıfır şeklinde bir eşitsizlik varsa bu kısımda kök olmayacak. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ve pozitif düşünülecek, daima pozitif olacak. Çünkü iki sayısı pozitif olduğu için her kuvveti pozitif olacaktır. Ve başlangıç işaretine herhangi bir etkisi olmaz. Ancak bu çarpan örnek olarak 3 üzeri x olsun, eksi 3 üzeri x çarpı x eksi 2 x artı 1 olursa Bu durumda başlangıç işaretimize etki edecek olan bir eksi var burada. O zaman eksiyle başlanır. Ama yukarıdaki eşitsizliğe baktığım zaman tabloda artıyla başlanacağını görüyoruz. Şimdi birlikte çözelim testimize bakalım. Birinci sorumuzda bir eşitsizliğimiz var. Çözüm kümesi soruluyor. Verilen eşitsizliği öncelikle sol kısmı çarpanlarına ayıracağız. X eksi 3 çarpı x eksi 2 şeklinde ayrıldıktan sonra her bir çarpanı 0 yapan değerler bulunacak. Yani x eksi 3 eşittir 0'dan x1 eşittir 3, x eksi 2 eşittir 0'dan x2 eşittir 2 bulunacak. O zaman bu kökleri küçükten büyüğe tablomuza yerleştirdikten sonra şu kısımda eşitlik olmadığı için buradaki içleri boş yuvarlakları koyacağız. Yani açık aralık gösterecek bizim için. Başlangıç işaretine bakarken ilk yazılan eşitsizliğe bakarsak en büyük dereceli terim olan x karenin işaretiyle başlayacağız. Burada artıyla başladık. Eğer çarpanlarına ayrılmışsa her bir çarpanda en büyük dereceli terimlerin katsayılarının işaretini, yani burası x'in işareti artı, burası da artı olduğu için çarpımları artı olacağı için artıyla başlayacağım. Ve her kökte işaret değiştireceğim. Bizden istenen bölge negatif olduğu için, sıfırdan küçük dediği için 2 ile 3 aralığını tarayacağız. O halde çözüm kümemiz 2,3 açık aralığı olacak. İkinci sorumuzda yine bir eşitsizlik verilmiş ve eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Çarpanlarına ayırmaya çalıştık, ayıramadık diye düşünelim. İstersen ayırmaya çalış ama ayrılmayacak. Yani 8 ve 2, 16 ve 1, 4 ve 4'ü kullandığında hiçbir şekilde 3'ü elde edemiyoruz. Ve burada A ve C'nin işaretlerine bakınca aynı işaretli olduğu için delta'nın sıfırdan küçük olma ihtimali yüksek. Hemen deltamıza bakalım, b kare eksi 4ac'den. Burada A 1'dir. B x'in katsayısı eksi 3, C de 16 olduğundan yerlerine yazdığım zaman delta eksi 55 olup sıfırdan küçük oluyor ve kök olmuyor. O zaman bu durumda A'nın işaretinin aynısıyla başlıyorum. Artı olduğu için demek ki bu ifade daima pozitif olan bir ifade. Zaten benden sıfırdan büyük olması istendiği için o zaman yapacak bir şey yok. Çözüm kümesi zaten reel sayı olacak. Bu durumda bu ifadede x yerine istediğin reel sayıyı yaz. Kesinlikle her durumda sıfırdan büyük olacak. Üçüncü sorumuzda bir eşitsizlik sistemimiz var. İki eşitsizliği de çarpanlarına ayırıp ayrı ayrı köklerini bulduğumuzda birinci eşitsizliğin kökleri eksi 2 ve 1, ikinci eşitsizliğimizin kökleri eksi 2 ve 3. Şimdi iki satır kullanıyoruz, eşitsizlikleri yazıyoruz. Burada yazılan eşitsizliğin kökleri eksi 2 ve 1 olduğu için içlerini karalıyoruz. Çünkü burada küçük eşittir 0 demiş. İkinci eşitsizliğimizde kökler eksi 2 ve 3 olduğu için eksi 2 ve 3 köklerini işaretliyoruz. Çünkü burada bir eşitlik söz konusu değil, yani sadece küçüktür dediği için bu uç noktaları dahil etmiyorum. Yukarıda bulunan eşitsizliğimiz ve aşağıda bulunan eşitsizliğimize baktığımız zaman ikisinde de x karenin işaretleri artı olduğu için ikisi de artıyla başlayacak. Burası önemli. Artıyla başladıktan sonra 3 yukarıdaki eşitsizliğin kökü olmadığı için işaret değişmeyecek.
Daha sonra 1 kök olduğu için işaret değişecek. Eksi 2 de kök olduğu için yine işaret değiştirecek. Aynı durumu ikinci satırda da yapıyoruz. Artı ile başladık. Kendi kökü olduğu için işaret değiştirdi. Kendi kökü olmadı, değiştirmedi. Ve daha sonra kendi kökü olduğu için yine işaret değiştirdi. Burada kısaca şunu söyleyeceğiz. Her eşitsizlik kendi kökünde işaret değiştirir diyeceğiz. Ve ikisi de sıfırdan küçük bölge olduğu için eksi eksi olan bölge taranacak. Sol tarafa baktığında eksi 2 noktası dahil olmayacak. Çünkü yukarıda içi dolu, aşağıda boş olduğu için ikisi için de geçerli olmadığı için açık aralık. Ama sağ tarafta yukarıda kapalı, aşağısı için zaten bir kök teşkil etmediği için kapalı aralık olarak alınacak. Şimdi sıra sizde. Birinci sorumuzda çarpanlarına ayrılmış ifadelerimiz var. Her bir çarpanı sıfır yapan kökleri bulmaya çalışalım. Pay ile payda içinde her biri için köklerimize bakalım. X artı 1 eşittir sıfırdan birinci kökümüz eksi 1 olacak. X eksi 2 eşittir sıfırdan ikinci kökümüz 2. Paydaya geçiyorum. X tek başına zaten. X3 eşittir 0. Son olarak da x eksi 1 eşittir sıfırdan x eşittir, yani x4 eşittir 1 olacak. Şimdi tablomuzu çizeceğiz ve köklerimizi yerleştireceğiz. 4 tane köküm var. En küçük kökümüz eksi 1. Daha sonra 0, 1 ve 2 sırasıyla yerleştirelim. Şimdi başlangıç işaretine bakacak olursak her çarpana bakıyorum. X'in işareti artı, artı, burada da artı, burada da artı. O zaman artı ile başlayacağız. Şimdi küçük eşittir 0 dediği için bazı köklerin içlerini dolu yapacağız. Ama dikkat etmemiz gereken şey paydayı 0 yapan kökleri içi boş yapacağız. O zaman 0 kökü paydayı 0 yaptığı için şöyle bir çarpı atalım. Aynı şekilde 1 de paydayı 0 yapıyor ama diğerleri dahil olduğu için içlerini karalıyoruz. Yani burada eğer çözüm kümemiz varsa kapalı aralık olarak alacağız. Her kökte işaret değişiyor. Artı ile başladık. Eksi, artı, eksi ve artı yazdıktan sonra benim için sıfırdan küçük bölgeler vardı. Sıfırdan küçük olan, yani negatif olan bölgeleri tararsam çözüm kümesi eksi 1 kapalı aralığı, 0 açık birleşim, 1 yine açık ve 2 cevap E şıkkıdır. İkinci sorumuza geçiyoruz. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır? Çarpanlarına ayrılabilecek ifademiz var mı? Evet, iki kare farkı ifademiz var. Bunu x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak alacağız.
Şimdi bunun çarpanlarını ayırdıktan sonra buradaki x artı 1'i de görüyorum. O zaman 2 tane olduğu için karesi diyorum. Bölü x eksi 3 olacak. Küçük eşittir 0 dedikten sonra köklerimizi yazalım. Birinci kökümüz uzatmayalım artık. Her bir çarpan için 0 eşitlersem buradan 1 gelecek. X2 kökümüz eksi 1 olacak ve çift katlı kök olacak. Onu not almamız lazım. Çift katlı kök önemli. Ve üçüncü kökümüz de 3 olacak. Şimdi tablomuzu çiziyoruz ve köklerimizi yerleştiriyoruz. En küçük kökümüz eksi 1 ve çift katlı olduğu için bu şekilde yapıyorum. Daha sonra 1 var ve en sonunda da 3 olan kökü yazıyorum. Paydayı 0 yapan değer olan 3'ü çarpıyla gösteriyorum. Diğerlerinin içleri dolu olacak çünkü küçük eşittir 0 demiş, eşitlik var. Başlangıç işaretime bakıyorum. Her bir çarpanda x'lerin ve x karelerin katsayıları işareti artı olduğu için artıyla başlayacağım. Eksi artı çift katlı kökte ne yapıyoruz? İşaret değiştirmiyoruz. Artıyla devam ediyoruz. Şimdi sıfırdan küçük dediği için negatif bölgeyi tarıyoruz. Burayı da taradıktan sonra çözüm kümemi yazarken 1,1 kapalı aralık 3 açık olacak ama yeterli değil. Çok önemli bir nokta. Şurayı da taramam lazım. İçi dolu olduğu için birleşim eksi 1 demem lazım. Çünkü eksi 1 de benim için çözüm kümesinde yer alan bir değer olacak. Bu durumda eşitsizliği sağlayan kaç farklı tam sayı değeri var onları yazalım. Birinci aralığımızda 1 kapalıydı, 1 dahil 2 var. Birleşim eksi 1 dediğim için 3 farklı kökümüz oluyor. Tam sayı olan 3 tane kökümüz var. Cevap C şıkkıdır. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Çarpanlarını ayırmak istersem 4'ün çarpanlarından biri elde etmem mümkün gözükmüyor ve dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de ax kare artı bx artı c şeklindeki ifadede c biraz büyük, yani b'den daha büyük olduğu için b kare eksi 4ac'ye bakmam lazım. Deltamızı incelememiz gerekiyor çünkü delta sıfırdan küçük olursa kök olmayacak. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de a'nın ve c'nin aynı işaretli olması durumunda b kare eksi 4ac dediğimde negatif çıkma ihtimalinin yüksek olduğu. O halde bakalım. Burada a x karenin katsayısı 1, b x'in katsayısı eksi 1, c de 4'tü. Deltamız b kare eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı a1 c de 4 olduğu için buradan deltayı 1 eksi 16'dan eksi 15 buluyoruz ki delta da sıfırdan küçük olduğu için reel kök bulunmuyor. Yani tabloyu çizecek olursak başlangıç işaretimiz şuralar eksi sonsuz artı sonsuz.
X'lerin işareti ve benden büyük 0 olduğu bölge isteniyor. Başlangıç işaretim artı ve başladığım gibi devam ediyorum. Hiçbir şekilde değişmiyor. Benden de pozitif bölge istediği için zaten bu ifade daima pozitif olan bir ifade. O zaman çözüm kümesi reel sayılardır. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. İfadeye bakınca çarpanlarına ayrılamayacağını anladım. Yine deltamıza bakacağız. Delta b kare eksi 4ac ile bulunacak. A dediğimiz x karenin işareti 1, b dediğimiz yine 1, c de 7 olacak. Delta buradan b kare dediğimiz 1'in karesi eksi 4, a 1'di, c de 7 olarak yazılırsa delta buradan eksi 28 olur. Şimdi burada yine daima durumu söz konusu, yani daima pozitif daima negatif durumu söz konusu olduğu için fonksiyonumuzun işaret tablosunu çizersek başlangıç işaretimiz artı olduğu için artı ile başlıyorum ve benden istenen bölge sıfırdan küçük eşit olması. Benim tarayacağım bir bölge yok. Yani bu ifade daima pozitif olduğu için çözüm kümesi boş küme olacak. O zaman cevap E şıkkıdır. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Denkleminin birbirinden farklı iki gerçek kökü varsa m aşağıdakilerden hangisi olamaz? Denklemin farklı iki kökü olması için delta sıfırdan büyük olmalıdır. Yani b kare eksi 4ac büyük 0 olacak. A dediğimiz m artı 1, b dediğimiz x'in katsayısı 1 ve c de sabit terim olan eksi m'dir. O halde b kare eksi 4 çarpı, önce c'yi yazmak istiyorum, eksi m var, çarpı a m artı 1 büyük 0 olacak. Eksiler yan yana geldiği için artı olacak. Buradan 4m m artı 1'e dağıtırsam 4m kare artı 4m olur. Şimdi düzenlersem 4m kare artı 4m artı 1 büyük 0 ifadesi 2m artı 1'in açılımı olacak bu. Yani 2m artı 1'in karesi büyük 0 olacak. Bir tam kare ifadesi daima 0 ya da 0'dan büyüktür. İşaret tablosu yapmadan da sadece bunu 0 yapan değerin çözüm kümesinden çıkarılması gerektiğini söyleyebiliriz aslında. Tabloda kökümüz eksi 1 bölü 2 olacak ve çift katlı olacak. Başlangıç işaretim artı ve işaret değişmeyecek, içi boş. Daima pozitif oluyor ancak sadece eksi 1 bölü 2'de durum sıkıntılı, yani m'in eksi 1 bölü 2 olması dışında bu denklemin farklı iki gerçek kökü olacaktır. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Birinci eşitsizliğimiz için köklerimiz mutlak değer içerisinde 0 yapan değer 2'de çift katlı kök var. Ç harfi koyalım. İkinci kökümüz Yine ikinci çarpanı 0 yapan değer eksi 3'tür. Üçüncü kökümüz ikinci eşitsizlikteki eksi 1. Yine dördüncü kökümüz olarak hepsini bir arada yazıyorum. Eksi 2'dir. Şimdi iki satır altında bir tablo oluşturalım bakalım. Köklerimizi yazıyoruz. En küçük kökümüz eksi 3. Daha sonra eksi 2, eksi 1 ve 2 olacak. 2'de yukarıdaki eşitsizlik için sıfırdan büyük olan eşitsizlik için çift katlı olduğu için şurasını çift katlı gösteriyorum. Kendi tarafında olacak şekilde. Alttaki eşitsizliğimiz de sıfırdan küçük olacak. X'ler eksi sonsuz ve artı sonsuz aralığındaki kökleri yerleştirdik. Bütün çarpanlara bakıyorum. Burası mutlak değer olduğu için zaten artıdır. Ve iki eşitsizlikte artı ile başlayacak. Eşitlik olan kök yok ve yukarıdaki eşitsizliğin kökleri 2 ve eksi 3. İçleri boş yapıyorum eşitlik olmadığı için. 2'nin de içini boş yaptıktan sonra alttaki eşitsizliğe bakıyoruz. Kökler eksi 1 ve eksi 2. Yukarıdakinin işaret değişimine bakacak olursak çift katlı kökte işaret değişmez. Kendi kökü olmadığı için yine değişmez. Yine kendi kökü değil ve eksi 3 kök olduğu için işaret değişir. Alttaki eşitsizlikte birinci tarafta 2 kökümüz değil, işaret değişmez. Değişir, değişir, yine değişmez diyoruz. Sonra bizden istenen bölgeyi araştırıyoruz. Yukarıdaki artı olacak, aşağıdaki eksi olacak. O zaman artı eksi olan bölge şu kısımda oluyor ve uç noktalar açık olduğu için eksi 2 virgül eksi 1 açık aralığı benim çözüm kümem olacak. Cevap C şıkkıdır.